Herkese merhaba. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabının masal analizleriyle devam ediyoruz. Bugünkü videomuz Çirkin Ördek Yavrusu masalıyla ilgili olacak. Masal analizinin başında yazar Andersen'den bahsediyor. Ünlü masal yazarı. Onun özellikle sahipsiz kalmış çocuklarla ilgili yaptığı çalışmaları anlatıyor. Ee, onun dışlanmış olana karşı ne kadar duyarlı olduğundan bahsediyor ve bunun kadınlarla ilgili olarak tarihinin, kadınlık tarihinin neredeyse yarısının bu dışlanmışlıkla geçtiğini anlatıyor. Kısaca masal şöyle: bir çiftlik ortamında bir anne ördek kuluçkaya yatar ve bir süre sonra yavruları çıkar. Ancak bir yumurta biraz geç çatlar. Oradan yavrularına hiç benzemeyen oldukça çirkin bir yavru çıkar. Gören herkes çok şaşırır, eleştirir, yargılar, ne kadar çirkin olduğundan bahseder ama annelik içgüdüsüyle anne bu duruma aldırmaz ve yavrusu olarak gördüğü bu canlıyı sahiplenir. Zaman içerisinde diğerlerine benzeyeceğini umuyordur çünkü. Gerek diğer ördekler gerekse diğer hayvanlar bu çirkin yavruyu sürekli itip kakarlar. Anne de tabi başlarda bunu savunsa da bir gün bu baskılara dayanamaz ve pes eder, işi oluruna bırakır ve bu itiş kakışa yavru çok fazla dayanamaz, oradan kaçar. İlk kaçtığı yerde bir grup kazla karşılaşır. Ancak onlarla sohbet ederken avcılar o kazları öldürürler. Korkar ve yavru oradan da kaçar ve bir çiftliğe sığınır. Burada fareleri yakalayan bir kedi ve yumurtlayan bir tavuk vardır. Yani bunlar tamamıyla kendilerine verilen görevi yapmaktadırlar. Sahip de çirkin ördek yavrusunu alır. Çiftliğin sahibi eğer der işime yaramazsa etini yerim hiç olmazsa diyerek bir süre orada eğler. Ancak orada da baskı gören bu yavru yine kaçar. Bir gölcüğe rastlar, kendi görünümüne bakar ve o sırada gökyüzünden geçmekte olan bir kuş sürüsünü fark eder. Hayranlıkla onlara bakar. İçinde onlara karşı müthiş bir e, heyecan duyar, mutluluk duyar. E, ama sürü geçip gider. Ve ağır bir kış gelir. E, sağda solda oyalanırken ve e, başının çaresine bakmaya çalışırken, kendini korumaya çalışırken yavru bir göletin içerisinde donar kalır.
Zaman geçtikten sonra bir adam gelir, onu bulur ve buzlarını çözerek evine götürür. Ve o evde tabii korkuyla sağa sola koşturmaya, uçmaya falan başlar ve her yeri batırır. Oradan da kaçar. Bahar gelene kadar bu yavrucağız oradan oraya, oradan oraya sürüklenip durur. Bahar geldiğinde ise kendi kanatlarının gücünü, ne kadar büyük olduğunu fark eder ve uçmaya başlar. Ee, bir süre sonra da zaten e, gökyüzündeki daha önce gördüğü o güzel kuşları tekrar görür. Onlar tarafından da itilip kakılacağını düşünür. Biraz ürkek davranır ama birkaç tanesi yavrunun yanına gelir. Ee, o da bir kuğudur ve onu sevgiyle aralarına alırlar. Bu öykü aslında dışlanmışlıkla ilgili bir öykü. Bu konu pek çok öyküde işlenmiştir tarih boyunca. Bu masal vahşi doğanın dışlanmışlığıyla da ilgilidir ve bize şu mesajı verir. Kendi psişik ailenden uzak kalmak büyük bir yıkımdır. Kendi psişik ailesinin onayını, sevgisini alan bir birey daha önce hiç yaşamadığı bir canlılık hisseder, daha önce hiç hissetmediği bir aidiyet duygusu hisseder. Kız çocukları diyor yazar, hayatlarının erken dönemlerinde çeşitli beceriler, merak duygusu ve ince garipliklerle dolu bir ruh hali yaşarlar. Bunlar ilerisi için yaratıcı hayatın temelini oluşturacak garipliklerdir. Toplum ya da anne baba çocuğu kendi beklentilerine göre inşa etmede ısrarcı davranırsa psişede mutlaka bir kaçış olur. Bundan kurtulmak için de içsel annenin bir sonraki adımını tahmin etmede yüzde ellinin üzerinde bir başarı sağlamak gerekir diyor yazar. Her kadının içinde bu içsel annenin olduğundan bahsediyor. Bu kendi annesi olabilir diyor. Etrafta gördüğü anne modelleri olabilir diyor. Toplumun beklentisine göre şekillenmiş e, psişik anne figürleri de olabilir. Bunları topladığınızda bunların toplamı aslında bir kadının içindeki içsel anneyi temsil ediyor yazara göre. Bu içsel anneyi takip ve taklit etmeye çalışmak ya da onun etkisinde kalmak dediğimiz şey de anne karmaşası olarak adlandırılıyormuş psikolojide. Şimdi burada çeşitli anne figürlerinden bahsetmiş. Özellikle e, iki tanesi üzerinde durmuş. İkircimli anne ve çökmüş anne. Ve anne görmemiş anne. Şimdi bunlar da mesela öyküde anne ördek başta içgüdüsel davransa da çevreden gelen baskıyla o içgüdüsünü kaybediyor, onunla bağını koparıyor ve burada annenin e, bir nevi çökmüş olduğunu görüyoruz ilerleyen süreçler içerisinde. Toplum tarafından kabullenilmeyen, onaylanmayan çocuğa sahip çıkmak anne için bir bölünme sebebidir. Çünkü kadınlar atalarından gelen bu korkuyu hep taşırlar. Yani bir çocuk doğurdun, evet bu aile tarafından, toplum tarafından ideal görülen, işte sevilen, sevilecek olan, doğru, güzel bir evlat olarak görülecek mi, görülmeyecek mi? Yani toplumun ve ailenin dışarının onayını alacak mı, almayacak mı şeklinde annelerin bir korkusu olduğundan bahsediyor ve bunun anne üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturduğundan bahsediyor. Buna karşı annelerin de çok dayanıklı olmaları ve sabırlı olmaları gerektiğini söylüyor. Çökmüş annede bir anne çocuğunu sevmek ve toplumca kabul edilmek arasında bırakıldığında işte çökme safhası burada gerçekleşiyor. Yani ikircin, ikircimli anneden çökmüş anneye geçiyor. Yani çocuğunu mu seveceksin yoksa toplumun normlarını mı kabul edeceksin? Bu anne için e, tam bir çöküş sebebidir diyor ve burada Sophie'nin Seçimi filminden bir örnek veriyor. E, filmi izleyenler mutlaka bilecektir. Gerçekten e, sanat tarihinde çok büyük bir etki bırakmıştır bence. Yani benim de fikrim bu. E, annelerin bazen ulus adına oğullarından vazgeçmeleri istenir, orduya katılır. Bu da anneleri çökerten bir şeydir diyor. İşte ne bileyim e, erkekten gelen bir desteğin olmadığı bir zamanda özellikle anne çöküşünün hızlandığından bahsediyor. Çünkü zaten masalın detaylarına baktığınızda anne ördek kuluçkaya yattığında baba ördek ortalarda gözükmez ve modern kültürlerde özellikle de batıda kadınlar baba desteği ya da erkek desteği olmadan çoğu zaman ailenin bir aradalığını e, korumak zorunda kalıyorlar ve bu noktada destekten yoksun olduklarını söylüyor Clarissa Estes. Diğer bir anne türü de burada anlatılan anne görmemiş anne. Bir kadının annelik yapabilmesi için daha önce mutlaka annelik görmüş olması gerekiyor. Eski toplumlarda genç anneye eşlik eden ve bilgi aktaran yaşlı kadınlar, özellikle bunu zaten kitabın çok fazla yerinde dile getiriyor. Yaşlı kadınların, tecrübeli kadınların en azından sohbetinde bulunmayı tüm kadınlar için bir gereklilik olarak söylüyor yazar.
Bu bilgi aktaran yaşlı kadınlar ya da akran kadınlar topluluğu mutlaka bir kadının hayatında olması gereken bir şey. Çünkü kadınların bilebileceği, kadınların hissedebileceği pek çok bilgi bu bir yandan bu kütüphanede yani. O yaşlı kadınlar, akran kadınlar, işte daha önce belli olayları yaşamış kadınlar, bunların hocalığından mutlaka istifade edilmesi gerektiğini söylüyor. Yani Batı'da bu annelik rollerinin biraz kilise tarafından çalındığından da bahsediyor. Tabii bu Doğu toplumlarını çok ilgilendiren bir durum değil. Özellikle yaşlı kadınların tam bir bilgi ve içgüdü deposu olduğunu söylüyor. Yani özellikle burayı çizmek gerekiyor altını. İçgüdü ve bilgi deposu. Yani bunlar sadece sözde aktarılamayan bilgilerdir. Bazen bir bakış, bazen bir mırıldanma, bazen bir sarılış bu bilgeliğin aktarılmasının binlerce yolundan sadece birkaçıdır diyor. Modern dünya bu aktarım olmadığı için de çocuk annelerle dolup taşmaya başladı diyor. Bunun tersi olduğu zaman da hiper anne dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Her şeye yetişmeye çalışan, her şeyi kurtarmaya çalışan, her şeyle ilgilenmeye çalışan hiper anneler de ortaya çıkıyor. Desteksiz kaldıkları için gerek eril güç tarafından gerekse kendi benzeri olan kadınlar tarafından destek görmeyince ya çocuklaşıyor, gelişemiyor ya da e, süper, hiper anne olmaya çalışıyorlar diyor yazarımız. Yani böylesi bir durumda ya özenle çocukları boğuyorlar ya da çökerek çocukları o ilgiden mahrum bırakıyorlar. Şimdi bunun çaresi nedir? Etraftaki annelerin farkına varmak. Bir de kendinin kendi annesi olması, yani anneliği kendinden de öğrenmesi gerektiğini söylüyor. Bir şekilde bütün ka- kadınların akraba olduğunu, kendi içsel annesi yaralanmış ya da çökmüş olsa bile yeniden inşa edilebileceğini fark etmesini istiyor. Burada yazarın verdiği bir örnek var. Leylak ekiyor. Tohumlar tohumları koyduğu zaman içlerinden bir tanesinin çürüdüğünü görüyor. Ancak diğerleri çıktığı zaman, filizlendiği zaman o çürümüş olan tohumun da diğerleriyle kökleri vasıtasıyla bir bağ kurduğunu söylüyor. Yani köklenmiş, diğerlerine bağlanmış. Yani ölse bile ya da çökse bile içsel anne mutlaka tekrar hayat verebilir. Bunu yeniden harekete geçirmek gerekiyor diyor.
Şimdi burada kadınların e, özellikle dışlanmışlığı, bu e, gerek toplum tarafından gerek çevresi tarafından dışlanmışlığı e, bertaraf edebilmek için çoğu zaman e, yanlış arkadaşlar, kötü arkadaşların kurbanı olmaları ya da ne bileyim ilgiyi üzerinde, yani o sevgiyi üzerine e, yöneltebilmek için çok fazla hoşgörülü davranmaları ya da e, birden yükselten sonra aşağılara atan tüm işte zevk olsun, haz olsun onların peşine çok düşmelerinden bahsediyor. E, bunu yaparlar diyor çünkü kendi psişik ailelerini, kendi psişik sürülerini aramaktadırlar ve doğru kapıyı bulmak konusunda da e, yeteneklerini geliştirmek zorundadırlar. Bunu yapmanın yolu nedir? Yukarıda söylendiği gibi kendi içsel anneleriyle ve dışsal anne diyeyim ben ona, dışsal annelerle doğru bağ kurmak. Yani yaşlı kadınlardan, akran kadınlardan sözle anlatılmayan, sözle aktarılamayan bilgileri edinmek. Bunları mutlaka yapması gerekiyor bir kadının. Zaten bu tür şeyler bir çaba gerektirdiği için sabırlı, gayretli, azimli olmak gerekiyor. Pes etmemek gerekiyor. Kolay olana, yakın olana hemen uzanmayın diyor. Bunu özellikle de e, belirtiyor. Doğru ilaç için, doğru çözüm için mutlaka ısrarcı olun diyor. Eğer bir ortam kendinizin olmadığı bir şekilde davranmaya zorluyorsa sizi, yeteneklerinizi ketleyen bir ortamdaysanız buradan kaçacaksınız diyor. Duyguların donması diye bir bölüm var. Burada öyküdeki gibi bir donma kadınların ve tüm insanların başına gelebilir. Soğukluk, bu sadece kadınlar için geçerli değil. Bir erkek olarak benim de buradan kendime çıkartacağım bir e, derstir. Soğukluk, katılık, bunlar yaratıcı doğanın ölümü demektir. Orayı ciddi anlamda tahrip eden, öldüren bir şeydir. Böylesi durumlarda diyor kesinlikle sızlanmayı bırakıp harekete geçeceksin. Eğer bir yazarsan kalemi eline alacaksın ve kağıtla buluşturacaksın. Başka yolu yok. Bir ressamsan fırçayı mutlaka eline alacaksın. Eğer bir müzisyensen enstrümanla mutlaka temas edeceksin. Başka yolu yoktur. Oturup donup kalarak hiçbir şeyi harekete geçiremezsiniz. Neden e, bunu söylüyor? Yani kağıt kalem, istersen bir şey yazma, süper bir şey yazma, mükemmel bir şey yazma. Önemli değil, sadece hareket et diyor. Çünkü hareket eden donmaz. Hareketin illa süper olması, mükemmel olması gerekmiyor.
Evet, başka bir kavramda burada yine masalda geçen bir e, motifi açmış. Yoldan geçen yabancı e, yavru ördeği buzlardan kurtaran şahıs. Yani bu bizim hayatlarımızda dışarıdan gelen bir dokunuş, böyle sihirli bir şey gibi bir anda parlayıp sönen ama bizim harekete geçmemiz için gerekli motivasyonu sağlayan e, bir dürtüdür. Yani bizi dürtükleyen bir şeydir ve bazen gerçek miydi, hayal miydi, işte ne bileyim var mıydı, yok muydu arasında bile ikircimde bırakacak bazı durumlar olabilir. Bu bize haydi kalk ve devam et diyen bir şeydir. İlla tanıdığımız, illa bildiğimiz bir enerji, bir kişi, bir şahıs, bir topluluk, bir etki olmasına gerek yoktur. Hayatımızda sürekli olmasına da gerek yoktur. Bir anda gelir gider. Çünkü o fonksiyonel olarak sadece uyandırmak, dürtmek için vardır. Yine başka bir bölümde bir lütuftur diyor dışlanma. Neden? Çünkü eğer dışlanmazsanız olduğunuz yerden ayrılmak için, kaçmak için, kendi yuvanızı bulmak için, kendi ailenizi bulmak için harekete geçme ihtiyacı hissetmezsiniz. Oradakilerin sizi kabullenmesi ya da sizin onları kabullenmeniz aslında arayışınız önünde çok çok büyük bir engeldir. Zaten e, oraya ait olmadığınızı bilen ve size sürekli hatırlatan bilinçaltı sinyalleri vardır ve bunlar hiçbir zaman da eksik olmayacaktır. İzleyenler yine hatırlayacaktır. Buz devrinde e, kendini tarla faresi zanneden mamut vardı. Mamut karakteri vardı. Yani aslında ait olmadığınız bir yerde bu kadar komik durursunuz demek istiyorum. Yine kurtların karakterinden bahsederek masalı, masal analizini devam ettiriyor. Yani asla durmak yok. Kırık bir bacakla bile kilometrelerce yol gidebilir. Kendi sürüsüne yardım almak için geri dönebilir. Asla kıştan, korkudan, açlıktan, yorgunluktan şikayet etmez ve sadece yapması gereken şeyi zamanında ve doğru şekilde yapmaya çalışır. Kurtların doğasının vahşi doğayla, vahşi doğayı en iyi yansıtan doğalardan biri olduğunu söylüyor ve kadınların da zaten içlerindeki bu vahşi doğayla bağlantı kurduklarında hayatın sırlı kapılarını mutlaka açacağını söylüyor. Çünkü Ee, kadın ruhu yazarın ifade ettiği gibi öyle bir şeydir ki diyor, öyle bir şeydir ki bütün tarlalarını yaksanız dahi o daha fazla tohum eker. Bütün e, özgürlüklerini alsanız, hapishaneye tıksanız bile mutlaka duvarlara mavi bir gökyüzü çizer. Elindeki her şeyi alsanız, onu hiçbir şeysiz, yani hiçbir şeyi olmayan bir şeye dönüştürseniz bile mutlaka bir yere bir kapı çizer ve o kapıyı açar. Bu vahşi doğayla bütünleşmiş olan bir kadının doğal olan gücüdür. Bunun farkına varılması gerektiğini söylüyor. Kitapta bu bölümde e, yanlış zigotla alakalı bir küçük terapi örneği diyeceğim bir şey var. Onun detayını kitaptan görebilirsiniz. Kendinize de uygulayabilirsiniz. Böyle bir küçük şey de yapmış. Kitapta bu mevcut. Şimdilik bu kadar. Yani detayları da her zaman söylediğim gibi edebi dili, e, verdiği örneklerin güzelliği, bir konuyu bir cümleyi açarken ki o akıcılık olağanüstü. E, kitabı okuduğunuzda çok daha farkına varacaksınız bunların. Burada bu kadar özetleyebiliyoruz. Teşekkürler.